Bu saçlar niye böyle bilmiyorum beyler. Bilerek yapmıyorum yani.
Güzel.
Böyle. <laughs>
Hayır. Hayır.
Ya aşkım sal işte ya.
Don't do it.
Tamam al.
Yeah, that's good. Okay, ne varmış saçında ya?
Kendine öyle kalıyor. Ben ne yapayım? Abi Riven banladı.
Ladies and gentlemen.
Bizim takımdaki adam niye Riven banlar ki ya? Bir giriyoruz rakip takım banlıyor. Bir giriyoruz kendi takımımızdaki banlıyor. Çok acayip. Maokai var abi. Bir Yasuo 800k daha yapalım dünkü günden. Aynı dünkünden bak.
Ölüm ve rüzgar hep yeni baş.
Dün de orada kalmış. Ürünler, kabiliyetler orada kalmış abi zaten. Karşımda Maokai, jungle'da da Vi var. Hayırlısı bakalım.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Maokai 1v1 çok sıkıntı olmaz da. Vi biraz kamplarsa tabii problem Maokai'nin W ile birlikte. Hadi bakalım.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Azıcık oyun taşıyak ya. Maokai AFK mi? Ne oluyor? Yeni geldi, okey.
Eve giden yolu arıyorum.
Bak şimdi bunlardan kaçıracak. Ya da buraya tanklamak zorunda kalacak. Anlatabildim mi? Bu ne abi? Real mi bu?
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
<laughs> Öyle gank mi var abi ya? Gözünü seveyim. Öyle bir gank şekli var da ben mi bilmiyorum. Hani red alırsın gelirsin de
Bu dövüş senin harcın değil.
maviyle gelmek nedir abi? Flash'ını aldım ben bunu. Farm farkı bayağı güzel açılıyor ya.
Yolcu duru Yasuo. Ölmek kolay. Kim olduğunu unutma.
Abi duvar da açtım. O minyonlar nasıl vurdu ya? Fuck fuck fuck.
Ya arkanı kolla.
Maokai bir pot bastır be kardeşim ya. Hiçbir şey yapmıyorsun. Öyle duruyorsun arkada.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece. Erdemli olmak benim için onur.
Yok. Soloya geldi.
Bazı şeyler asla körelmez. Bu yoldan dönmeyeceğim.
Okey, temiz.
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
Korkma, ben seni korurum. Hele bir dur.
Rüzgarımı hisset. Bugün barut, yarın
LB yok.
Kötü oynadım.
nüfus.
Bayağı kötü oynadım ya.
Onurumu kaybedeli çok.
Keşke sikleseler. Yardım et oğlum, hepsini kesersin lan, arkadan vuracaksın iki tane. Ya, aşkım bota gelsene oraya pushlayıp. Bak canlara bak. Bunların double kill garanti zaten yani.
Yetişemem ki.
Yürümen lazım. Çoktan yürümen lazım da yürümüyor.
Base'teydim ve yetişemezdim oraya ya.
Vardı vaktin sanki ya.
Onun yerine kuleye aldım.
E o da word. Hepsi orada mı aşkım?
Evet.
3 orada. Başka kim var? Maokai zaten. Ah!
Lol.
İyi öldü ya. Ben buranın kulesini de aldım.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Abi geliyorum. Arkadan red buff'lı geliyorum. Yapıştır.
Adalet dediğin havalı bir tehdit
Temiz. Orada çok kötü oynadım ya. Vay'a karşı.
Ben mid'e gidiyorum.
Tamam. Burayı alabiliriz aslında.
Eve giden yolu arıyorum.
Kalırsam burayı alırız. Tut onu.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Kuleye vuralım. Ah! Gerçi girsem ölürdüm kule altında ama en azından siz onları keserdiniz yani arkadan gelip. Tertemiz. Kuleyi ben tutuyorum. Kuleyi ben tutuyorum. Kuleyi benim tutmamam lazım. Orada Tahm Kench'in çoktan başlamış olması lazım adamlara vurmaya falan. Ki bende kalmasın kule yani.
Tek kılıç, tek.
Ah! Nasıl o şeyde kalıyor ya?
Erdemli olmak benim için
Hecarim'de kaldı ya Lucky.
kal.
Şu Q'ları stacklemeye çalışıyorum. Adam inatla salmıyor.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Ah be abi. Mid yarar mıyız?
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Zor ya, minyon yok.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Nerede millet?
Buradaydı.
Evet buff'a 25 saniye var ya.
Bir şuraya gitti galiba.
Yok burada burada. Red buff şeyi alıyorlar. Infernal.
Geri gitti.
Helal lan.
Ne?
Kesti onu. Ha kaçamadı ama. Ah abi. Ha güzel tuttum. Hey.
Kim olduğumu unut. Rüzgarı takip et. Ama arkanı dön.
Niye gidiyorsam? Niye gidiyorsam yani bir ben kendim bilsem. Niye oraya girer bir insan? Hiçbir fikrim yok. Belki ultiyi bassaydım birini falan almayı deneyebilirdim. TP'm yok, flash'ım yok. Doğmama da 15 saniye var. Bir fight yapmayın isterseniz. Fight şu an yapmamaları lazım. Tam yut onu kardeşim.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Koşuyorum. Top lane'e doğru gelsene bebeğim. Ben de base'den geliyorum ama dikkat et. Bir anda önüne buradan falan çıkmasın birileri. Tamam sen o Twitch kesersin ya. Çok güzel. Devam et, hepsi sende onların. Tertemiz. Bana gerek kalmadı bile. Hemen alalım baronu orada öyle geçelim şeye. Ah tutmadı mı?
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Tüh.
Adalet için havalı bir sözlük
Ne vurdum be?
Harbi ha.
çal.
Abo.
Brown bile.
İyi vuruyorum ha. Gel buraya Twitch. Aa!
Bugün yok.
Ay, R'ye basamadım. Ulan var ya. Adam şeyi patlattığı için R'ye basma mesafesinden çıktım. MF R'ye basıyor ya.
Aa, çaldı ikisi de. Sadece R ile oynuyor bu.
Ha. Ama MF geçen de karşımıza gelen MF'yi görmedin mi?
Çaldı ama benden.
Güzel oyun, güzel oyun. Easy.
Ladies and gentlemen.